Sevgili Yalın. Senin saçlar kendi tercihiyle o şekli almış. <laughs> Yavaş.
<laughs> Yavaş yavaş.
Ee, dört beş sene önce Bursa'dan başlayıp Bodrum'da biten konser turnesinde turne boyunca bir otobüse aşık olmuşsunuz ve otobüste kalmışsınız devamlı.
Evet ya.
Bir bilgi. Çok güzel bir evlilik yapmanın ve dört kız çocuk babası olmanın hayalini kuruyormuşsun.
Doğrudur.
Doğru mu?
Doğrudur.
Ee, neden dört kız hocam?
Ya ben kız...
Düğün masrafı yok.
Ha?
Düğün masrafı yok o yüzden.
<laughs> Karşı tarafa yıkarız. Ya ben kız çocuk çok severim. Ee, annemler de dört kız çocuk. Ee, belki de onlara özendiğimden, onların bir arada tutunmasından.
Peki, küçük ve dar ve kapalı alanlardan hiç haz etmezmişsin. Bu yüzden defalarca asansöre binmek yerine birkaç kat merdiveni çıkart, çıkarmışsın.
Tırmanıyorum sürekli.
Çok sayıda beyaz tişört ve gözlüğün varmış.
Var çok beyaz tişört var.
Evet, buraya tabii bunu incelterek yazmışlar. Normalde fanila diyoruz biz bunlara.
<laughs> Yani işte.
Fanila ve donu var Yalın'ın diye. Zeynep Özder. üç yaşındayken tatilde ördek havuzuna düşüp boğulma tehlikesi geçirmişsin.
Kurbağa havuzu. <laughs>
Kurbağa havuzuna. Evet. Peki kuzeninle birlikte yedi yaşındayken masanın üzerine çıkmışsınız. Masa devirip üzerinize düşmüş. Gözünün üzerine on iki dikiş atılmış.
yirmi üç dikiş, evet.
yirmi üç dikiş. Arkadaş hiçbir bir şey tutturamıyor. on yaşındayken bisikletten düşüp kafanı vurmuşsun.
Sekiz, sekiz.
Hastanede hiç hayırlı bir bilgi yok seninle ilgili. altı yaşındayken piyano dersi almaya başlamışsın. yedi yaşında piyanonun içine kaçmışsın. <laughs> Böyle iyice devam. İki buçuk yaşındayken baban yürüye, yürüyen bir bebek almış. O kadar korkmuşsun ki bebekte hiç oynamamışsın.
Evet.
Doğru mu? Orta ikide iki zayıf getirmişsin. Ailen sokağa çıkma yasağı koymuş. Yemek yemeden önce koklarmışsın.
Evet.
Aileni mi?
<laughs>
Ha, ben ikisini bağladım. Pardon.
Kok koklarım bir de burnuma değdiririm.
Pardon vallahi kafa gitti bir an.
Çok böyle garip bir takıntım var.
Böyle oraya buraya sürer misin böyle hani?
Niye bilmiyorum.
Belki bünye kabul etmiyor yemeği çünkü olabilir öyle var.
Evet.
Bu neden yani? Yemek yemeden önce koklamak ne yani?
Ee, yani bilmiyorum. Benim hep küçüklük resimlerimde de böyle mesela el- bu elde üç tane emzik, bu elde burnuma birini koymuşum, biri ağzımda falan. Böyle bir takıntı niye bilmiyorum.
Başkasının yemeğini de koklarmışsın ne yiyor diye. Yok, sadece kendi yemeğin.
Hayır. <laughs>
Peki çok güzel yemek yaparmışsın. Evine çok düşkünmüşsün. Çok güzel sofra kurarmışsın.
Evet.
Evet peki. Tolga Çevik'le ilgili başlayalım. Yavaş yavaş. Hocam toplantıya iki saat önceden gelip sonra da gelecek kişilere mesaj atarmışsın.
Hayır.
Neredesiniz bekliyorum diye.
<laughs> Evet.
Evet.
Evet. <laughs>
Kabete diye bir yemek yaparmışsın. Siirt yemeği çok güzelmiş.
Kim?
Kabete.
Hiç öyle bir şey yapmam ben.
Hiç alakası yok.
Kabune olmasın?
Kabune.
Kabunedir o. Bünye.
Yok, hiç alakası yok. Kabete.
K B T.
Kabul.
G B T mi?
G B T.
<laughs> Hiç çıkamayacağız işin içinden.
Soğanlı G B T.
K G S.
Kabuğu nedir o? Evet.
Üç ayda bir araba alırmışsın.
Allah Allah.
<laughs> Yok, bu araba konusunda biraz canını sıktılar da. Belki buradan, evet peki.
Olsun. Canları sağ olsun.
Ee, iki üç gün uyumazmışsın uyumadığın zaman.
Bir ara öyleydim de yavaş yavaş geçti artık o. Biraz ya galiba yaşlı bir şey oldu, ne oldu? Eskiden bir ara uyumuyordum hakikaten. Yani hem iş temposundan hem de e, zaten sabah kalkacağız niye uyuyalım gibi bir durum vardı. <laughs> Öyle bir saçma dönem vardı.
Peki bir saat kırk beş dakikada Ankara'ya gidermişsin, hızlı araba kullanırmışsın.
Allah Allah. Bu Özge mi aradı?
Vallahi gelen mi gider? Senaryo ezberlerken karşısındakinin rolünü de ezberlermişsin.
Tabii mutlaka.
Ee, bu camiadan arkadaşın yokmuş, sürekli çocukluk arkadaşlarınla görüşürmüşsün. Doğru mu?
Yani çok fazla yok, evet. Olabildiğince eski dostlarla görüşüyorum.
Peki.
Oh de.